Maç ritmine inanan bir teknik adam mısınız? Beklentilerin yüksek olduğu bir derbi öncesi hafta içi maçına çıkıyor olmak sizin için bir avantaj mı yoksa dezavantaj mı? Teşekkür ederim.
So, coach, first of all, I wish you good luck for tomorrow's game. When there is an international break, some coaches think that their teams lose the rhythm, the match rhythm. Do you believe in that? What is your opinion regarding this issue? And before an important derby match where there will be a lot of expectations, do you think that playing a European game during the week is an advantage or disadvantage?
Yeah, first of all, it depends always how many players you have in the national team, if they play or not. So it's a topic that is very difficult to answer in general. So you must go in the specific. If you see our players, I don't know, we have 12 internationals, for example, and 8 are playing, then we don't lose the rhythm. So of course we were in a really good shape before, but we will be in a really good shape also after the national break. To play Europa is always a bonus, is always something positive. Always beautiful to play this kind of games. That's why it's always positive.
Aslında bu durum birazcık milli takıma kaç oyuncunuzun gittiğiyle ve oraya giden oyuncularınızın oynayıp oynamamasıyla alakalı. Dolayısıyla bu soruyu genel olarak cevaplaması zor. Birazcık spesifik olarak detaylara girmeniz gerekiyor bu soruyu cevaplayabilmeniz için. Mesela bizim durumumuza baktığımız zaman 12 oyuncumuz milli takıma gidiyor ve bunların 8 tanesi milli takımlarında oynuyorlar. Maçlarda oynadıkları için de bizler ritmimizi kaybetmiyoruz. Milli ara öncesinde de fiziksel olarak iyi bir formdaydık. Milli ara sonrasında da fiziksel olarak iyi bir formda olacağız. Avrupa maçları her zaman bizler için bir bonustur, pozitiftir. Her zaman bu tarz maçları oynamak çok güzeldir. Dolayısıyla belirtmiş olduğum gibi bizim için pozitif bir durum.
Ömer Çelikbaş'ta Yeni Şafak Spor. Öncelikle yarınki karşılaşma için başarılar dilerim. Fenerbahçe'de eksik oyuncular dikkat çekiyor. Özellikle hocanın oyun planında önemli olan İsmail Yüksek ve Fred yok. Orta sahada oyuna tempo, dinamizm katan oyuncular. Hoca bu eksikler hakkında neler söylemek ister? Teşekkür ederim.
So coach, you will have some missing players in the team. For example, Ismail and Fred are important players in your system because with their rhythm they are important players for you. So what would you like to say about these missing players?
No, it's part of the game. When you play so many games, it's normal that one day a few players are missing. It's no problem. We have a good squad. We have enough players, enough quality. And I'm also happy sometimes to see new faces. We give new chance. I like it because everybody deserves. We have a good, really good squads, really good young players. And as I told you already, I think last week we had, or 2 weeks ago, we had this meeting here. For me, it's very important that when is the turn of somebody, is the turn of somebody. If you have a girlfriend and you say, when I have holidays, I spend time with you. Then you have holidays and you don't spend time with her, it's difficult. So now is the turn of somebody, and I'm happy to have these guys.
Bu oyunun bir parçası. Çok fazla maç oynadığınız zaman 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 böyle bazı oyuncuların eksik olması normal olabiliyor ama bizim iyi bir kadromuz var ve bütün oyuncular da oynamayı hak ediyorlar. Ben de zaman zaman açıkçası yeni yüzler görmekten ve yeni oyunculara şans vermekten mutlu oluyorum. Çünkü kadromuzdaki bütün oyuncular oynamayı hak ediyorlar. Güçlü bir kadromuz var. Aynı zamanda takımımızda iyi gençler de var. Aslında yaklaşık 2 hafta önce burada basınla yaptığım sohbet toplantısında da belirtmiştim. Eğer bir oyuncunun sırası gelmişse gelmiştir. Bu şunun gibi bir durum oluyor. Mesela kız arkadaşınız var. Ben vaktim olduğunda seninle tatile gidiyorum ama sen benimle tatile gitmiyorsan vaktin olduğunda bu zor bir durum oluyor. Dolayısıyla biz şöyle bakıyoruz. Birinin şansı geldiyse o şansı hak etmiştir.
HT Spor Esra Köse, öncelikle yarınki mücadelede başarılar. Üçlü savunma oynayan, özellikle kanat organizasyonlarında çok etkili bir takımla karşılaşacaksınız. 3 Avrupa Ligi maçında da kenar ortalarından kafa golü bulmayı başardılar. Bu maç özelinde rakibi karşılama konusunda nasıl bir Fenerbahçe izleyeceğiz?
So when we look at the opposition team, they play with line of three behind and they make organizations through the wings. And in the three Europa League matches, they scored goals by headers coming from crosses. So how do you plan to defend those crosses? What kind of Fenerbahçe are we going to see to defend those crosses and combinations on the wings?
Yes, it's true. It's not just the crosses, it's also from in behind. They try to find Varga. Varga is number one, first place in Europe to win offensive challenges per head. He's fantastic in reading this kind of trajectories, long balls. He knows when to jump, how to jump. They scored, I think, 30% of all goals with header. And yes, this we have to defend, we have to be ready. So it's about the details. It's about <clears throat> when the ball is outside, first of all, to cross, to stop the crosses. So it's the source of everything is if we can stop the crosses, we have to stop the crosses. Inside the box is clear. We have to be aware. We have to man marking. We have to touch the players. We have to be ready. We have to be there. We need the mentality. Then how you clear the ball. So we spoke about everything. We trained it yesterday. But on the pitch is always different. <laughs> This opponent is really, really strong in exactly what you said. Yes.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Sadece ortalarda değil, arkaya yapılan koşularda da iyi bir takım. Vargas, Avrupa'daki istatistiklere baktığımız zaman hava topu mücadelesi kazanma konusunda en iyi oyuncu. Bu istatistiklerde birinci sırada gelen bir oyuncu. Çünkü o orta geldiği zaman durumu harika bir şekilde okuyabiliyor. Ne zaman ve nasıl zıplaması gerektiğini çok iyi biliyor. Gollerinin %30'unu kafa vuruşuyla attılar. Dolayısıyla Bizim hazır olmamız gerekiyor. En iyi şekilde savunmamız gerekiyor bu ortaları. Her şeyden önce kenardayken top ortaları engellememiz gerekiyor. Çünkü işin kaynağına baktığımız zaman ilk yapmamız gereken şey bu ortaları engellemek olacak. Ondan sonra ceza sahası içerisinde ayık olmamız gerekiyor. Adam adama markaj yapmamız gerekiyor. Rakibe temaslı oynamamız gerekiyor. Hazır olmamız gerekiyor ve topu uzaklaştırırken de nasıl uzaklaştırmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Biz bütün bu detayları hem konuştuk hem de çalıştık ama ne kadar konuşup çalışırsanız çalışın saha içerisinde farklı olabiliyor durum. Ama sizin de belirtmiş olduğunuz gibi bu konuda gerçekten iyi bir takım.
Oğuzhan Memiş, Anadolu Ajansı. Cenk Tosun'un ameliyatından kaynaklı olarak Levent Mercan kadroya dahil edildi. Hoca da Ferencvaros şöyle açıkladı. Özellikle savunma arkasına atılan toplarda çok iyiler dedi. Levent de hızlı bir oyuncu. Yarın bir Levent tercihi görebilir miyiz?
So coach, due to Cenk Tosun's surgery, Levent Mercan has been added to the Europe list. So as you have just mentioned, Ferencvaros also plays a lot of deep balls behind the defense, and Levent Mercan is a fast player. So can we see him tomorrow playing in the starting lineup?
Yeah, we can see him. We could see him.
Evet, onu yarın görebiliriz.
Hello, coach. I'm László Borsos from the Hungarian Sports Daily Nemzeti Sport. One of the Viktoria Pilsen players said that they are very disappointed they couldn't win against Ferencváros because they considered Ferencváros as the weakest team from all of the 8 opponents. How do you consider Ferencváros on the level of Europa League? Thank you.
Welcome. You want to translate first into English?
No, I can translate.
Yeah, we consider, as the table shows, one of the most difficult teams to play because, <clears throat> as I try to mention now, they play a very vertical approach, a direct play with players that are leading some statistics when you see Varga, for example, and winning air duels. But you have Naby Keita. He won so many titles with Liverpool. He was in Leipzig, just for instance, to mention one player. So you have also a lot of qualities there inside. For us, will be an important game, a tough game, and we have to be ready from the very first second.
Soru şu şekilde: Viktoria Pilsen Ferencvaros maçı sonrası şunu söylemişti onların bir oyuncusu. Bu puan kaybından dolayı hayal kırıklığı yaşıyoruz. Çünkü 8 rakip arasında aslında en zayıf gördüğümüz rakipti. Siz Ferencvaros takımını nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl görüyorsunuz? Hocamızın cevabı şu şekilde: tabii ki Tabloya, sıralamaya baktığımız zaman onların nasıl bir takım olduğunu görebiliriz. Bu turnuvadaki en zor takımlardan bir tanesi, çok dikine oynayan, direkt paslarla oynayan bir takım ve pek çok istatistikte de oyuncuları lider durumda, birinci sırada. Mesela demin de belirtmiş olduğum gibi Vargas hava topları mücadelelerini, hava toplarındaki ikili mücadeleleri kazanma konusunda birinci sıradaki oyuncu. Aynı zamanda Naby Keita var. Çok fazla kupa kazandı Liverpool'la ki kendisi Leipzig'te de oynadı. Bu bir oyuncu ama kadrolarına baktığımız zaman pek çok kaliteli oyuncu var. Dolayısıyla bizim için önemli bir maç olacak. İlk saniyeden itibaren hazır olmamız gerekiyor.
Süleyman Arat, Hürriyet Gazetesi. Ben de yarınki maçta başarılar diliyorum Fenerbahçe'ye. Yani hocanın takım başına gelmesiyle birlikte önemli bir ivme kazandı Fenerbahçe. Peş peşe galibiyet serisiyle zirvenin dibine kadar geldi. Fakat işte taraftarlarla konuşuyorum ben birçoğuyla. Hemen hemen hepsi 2-0 geriye düşsek de artık maçları kazanacağımıza inanıyoruz, hiç korkmuyoruz derken bazıları da bizi kalpten öldürecek bu Fenerbahçe diyor 2-0 geriye düşünce. Maça kötü başlıyor bazen Fenerbahçe. Bu konuda önlemler alınıyor mu? Bu konuyla ilgili söyleyeceklerini merak ediyoruz. Teşekkür ederim.
Coach, first of all, I wish you good luck for tomorrow's game. Since you took over, the team have been improving and you have got some back-to-back victories. And I speak with the fans, and usually most of them say that even after falling behind 2-0, we are so confident, we know that we can turn this game around. But some of them say that because of that, Fenerbahçe will give us a heart attack. So we can say that in some games, the team doesn't start the game very well. So are you working on that to prevent that, not making a good start into the game?
Yeah, let's say that I also don't want to be 0-2 down, at the beginning of the game, because it happens now two times. But just because it happens two times doesn't mean that it's a pattern. Many games we were leading 1-0 in many, many games. We didn't concede goals, but this is independent. If they score the first two goals, or we are leading 4-0 and then they score two goals. Big, big teams, and we are a big team, we want to be a big team, we have to consider less goals. This is fact, because if you look at the statistics, if you want to win something, or if you want to lead a table, or if you want to compete for important things, the defense is very important. But I also have to say that some goals that you consider, yeah, it's some things you can't also defend. You have to say there are some goals you can defend, then some situations are a little bit unlucky, or just the opponent is doing it really, really well. And this is a little bit a combination, but yeah, I also don't want to be down 0-2, and I hope nobody will have a heart attack, <laughs> to be honest.
Şunu söyleyebilirim, tabii ki ben de maç başında 2-0 geriye düşmek istemem ki bu iki kere oldu ama iki kere olmuş olması bizim bir yöntemimiz olduğu anlamına gelmiyor. Zaman zaman maçlarda biz 1-0 öne geçtiğimizde oldu. Zaman zaman gol yemediğimiz maçlar oldu. Ama şunun bir önemi yok. Yani 4-0 iken de 4-0 öne geçtikten sonra 2 gol yesek de 0-0'dan sonra 2 gol yesek de skordan bağımsız olarak şunu söylemem gerekiyor. Büyük takımlar ki bizler büyük bir takımız ve iyi bir takım olmak istiyoruz. Daha az gol yememiz gerekiyor. Bu kesinlikle bir olgu. İstatistiklere baktığımız zaman eğer bir şeyler kazanmak istiyorsanız, eğer lig sıralamasında en üstte olmak istiyorsanız, önemli şeyler için çekişmek istiyorsanız savunma çok önemli. Ve yediğimiz bazı gollere baktığınız zaman da aslında bazıları savunulamayacak gollerdi. Bazı goller vardır, evet o golleri savunabilirsiniz ama bazı goller vardır ya çok şanssızsınızdır ya da rakip gerçekten çok iyi bir iş çıkartmıştır. Bu aslında birkaç durumun kombinasyonu olarak değerlendirebiliriz ama tabii ki ben de istemem 2-0 geriye düşmeyi ve umarım kimseye bir kalp krizi yaşatmayız.
But if we win every game 6-4, I accept. You can say also. It's no problem.
Ama tabii ki her maçı 6-4 kazanacaksak bunu da kabul ederim.
Yarınki mücadelede özellikle stoperde de sıkıntı yaşanıyor. Oosterwolde cezalı, Çağlar sakat, Becao listede yer almıyor. Yani gerçek mevki stoper olarak Skriniar ve Yiğit Efe Demir var. Ama yarınki mücadelede gerçek mevki stoper olmayıp da stoperde Skriniar'ın yanında başka bir isim görebilir miyiz?
Efe.
Do you want me to translate the question?
Yeah, you can translate.
So he said that you are having some troubles in the center back position because Oosterwolde is suspended, Çağlar is injured and Becao is not in the list. So you only have two original center backs, Skriniar and Yiğit. Tomorrow, do you think that we might see a converted center back next to Skriniar?
Efe will play, yes.
Efe oynayacak.
It's his turn. He's good. He's just good. He's really good. Young Turkish, powerful player, very smart, powerful. I watched his games with Karagümrük last season, even if it was the second league, but he was like a leader. He had a good personality. He has no rhythm, we know this, but I will forgive him everything that he is doing wrong tomorrow, but he must be free. He must just enjoy to play for Fener.
Onun sırası geldi. Kendisi gerçekten iyi bir futbolcu, genç ve güçlü bir Türk futbolcu ve aynı zamanda çok akıllı. Ben onun geçen sene Karagümrük'teki maçlarını izledim. Evet, ikinci ligde olsa orada çok iyi mücadele etti. Takımda liderlik gösterdi. İyi bir karaktere sahip. Evet, biliyorum kendisinin şu anda maç ritmi yok ama yarın eğer bir hata yaparsa ne yaparsa yapsın ben onu affedeceğim. Onun yapması gereken şey kafasının özgür olması ve Fenerbahçe'de oynadığı için keyif alması.
Son bir soru alalım. Buyurun.
Samet Çayır, Fanatik.com.tr. Ederson'un orta sahayla pas bağlantısı çok kuvvetli. Ancak rakipler de artık buna özel bir önlem almaya başlamış durumda. Görünen o ki. Çaykur Rize deplasmanındaki golle Beşiktaş derbisindeki gol çok benzer. Buna karşı siz de yeni bir çözüm üretmeyi düşünüyor musunuz? Özellikle savunmadan oyun kurarken. Teşekkürler.
So we can say that Ederson is normally very strong in passes to the midfielders, but the opponents now they started to take precautions against that. When we look at the goals that you conceded against Rize and Beşiktaş, we can say that those goals are similar goals. So are you thinking of finding a new solution maybe, especially in the build-up?
Oh, he has so much, so much solutions by himself. He's able to put the goal from here to the entrance of Samandra. He has a powerful kick, goal kick. We have different solutions. Sometimes we play short, sometimes we just attract them to play long, sometimes we play long directly. It depends on us, who is playing, it depends on the opponent, it depends on the situation. But Eddie is so versatile in everything, short passes, middle range passes, long passes. We are so happy to have him. He's a really a weapon for us. Then always focused, always there. And sometimes, if of course we have so much possession, we try to play from behind, we want to be brave, and sometimes errors can happen. I think if you compare the goals, Beşiktaş and also now in Rize, it's always 50-50 situation, because if Fred wins the ball and makes a longer touch, for example, or it's not a foul, then we have a big chance. If you lose the ball, they have a big chance. It's football, but I'm really happy with Eddie.
Kendisinin, Ederson'un zaten pek çok fazla çözüm üretebilecek yetisi var. Şuradan buradan vursa topa Samandıra'nın girişine kadar atabilir. Gerçekten bu anlamda çok güçlü bir oyuncu. Bizim pek çok farklı çözümümüz var aslında oyun kurulumunda. Bazen kısa oynuyoruz, bazen rakibimizi üstümüze çekip uzun top oynuyoruz, bazen de direkt uzun top oynuyoruz. O birazcık bizim hangi oyuncularla oynadığımıza veya rakibimizin nasıl oynadığına veya o anki pozisyona göre değişebiliyor ama Edi gerçekten çok yönlü bir oyuncu. Gerek kısa pasları, gerek orta mesafedeki pasları, gerek uzun mesafedeki pasları çok iyi atabiliyor. Biz de ona sahip olduğumuz için gerçekten çok mutluyuz. Kendisi bizim için önemli bir silah. Tabii ki biz topa çok fazla sahip olmak istiyoruz. Topa sahip olmak istediğimiz için de geride cesur olup kısa oynuyoruz çoğu zaman. Bunu yaptığınız zaman hatalar da yapabilirsiniz. Beşiktaş ve Rizespor maçlarında yediğimiz gollere bakacak olursanız aslında %50-50 diyebileceğimiz durumlar. Eğer Fred orada topu kazanabilse, daha uzun bir şekilde topu kontrol edebilse veya faul olmasa biz tehlikeli bir atak yapacağız. Ama tam tersi olduğunda rakibimiz tehlikeli bir pozisyon üretebiliyor. Dolayısıyla futbol bu şekilde ama demin de belirtmiş olduğum gibi Edi'ye sahip olduğumuz için mutluyuz.
Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Thank you very much.
Teknik direktörümüze teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Enjoy.
Ortada mı?
Kalıyor mu?
Yabancı basın için.
Tamam. Bütün her şeyi çevirecek misin? Sadece şey mi? Sadece yabancı basın sorarsa mı çevir?
Evet, yabancı basın sorarsın. Evet, şimdi de <laughs> değerli futbolcumuz Kerem Aktürkoğlu ile beraber sorularla hemen vakit kaybetmeden buyurun.
<clears throat> Milliyet Skorer Egemen Çınar. Kerem, Fenerbahçe'nin Avrupa'da kazandığı maçlarda goller atan tek isimdin. Şu an Ferencvaros'ta seni zorlayabilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyor musun defans hattında? Bir dikkatini çeken bir isim oldu mu? Teşekkürler.
Takım olarak öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Takım olarak gerçekten Ferencvaros çok etkili, çok iyi bir takım. Hem savunma anlamında hem de hücumsal aksiyonlarda. Takım olarak bence çok iyiler. Bireysel olarak tabii ki öne çıkan oyuncuları var. Ben şahsi olarak beni zorlayacak olarak diyemem ama takım olarak bence zorlanacağımız güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten kendi sistemine bağlı, etkili ataklar yapabilen, aynı zamanda savunma anlamında da blokları güzel, iyi kapatabilen bir takım. Bizim için zor bir maç olacağını düşünüyorum ama aynı zamanda güzel bir maç olacağını düşünüyorum. O yüzden bireysel olarak değil de takım olarak bizi zorlayabilecek, bize sıkıntı çıkarma ihtimali yüksek bir takım ama tabii ki yarın %100'ümüzle sahaya çıkıp kazanacağımızı düşünüyorum.
Berke Gültekin, Ekol TV. Yarın için başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Hocaya da soruldu aslında, Süleyman abi benzer bir soru yöneltmişti. Takım geriye düştüğünde taraftarlarda artık takımımız bu maçı çevirir özgüveni oluştu. Saha içinde siz de özellikle Rize deplasmanında 2-0'lık bir soyunma odasına girişten sonra 5 gollü bir galibiyet. Oyuncularda da artık geriye düşsek bile biz bir şekilde bu maçı kazanabiliriz özgüveni oluşmaya başladı mı?
Tabii ki geriye düşmek moral olarak bütün takımı doğal olarak düşürüyor. Ama biz soyunma odasına girdiğimizde A'dan Z'ye herkes bu maçı çevireceğimizi direkt söyledi, dile getirdi. Hocamız da bu konuda herkes inanıyor diye sordu. Herkesin inandığını söyledi. Tabii ki inanmak bazı şeyleri başarmanın yarısı ama sahaya koyduğumuz karakter de çok önemli. Sadece inanmak yetmiyor. Biz çok güzel bir mücadele verdik. Sonradan oyuna girenler, hatta kulübeden destek olanlar, staff ekibi, herkes orada mükemmel bir birliktelik vardı. Çevireceğimizi düşünüyorduk. Ama tabii ki 5 gollü bir galibiyet olmasını tabii ki biz de bu kadar böyle ani olacağını beklemiyorduk. Ama tabii ki güzel bir skorla Rize'den dönmüş olmamız bu önemli bir Avrupa maçı öncesi bizi mutlu etti. Umarım bir daha böyle geriye düşmeyiz. Çünkü <laughs> döndürmesi zor oluyor. Ama tabii ki yenmek çok mutlu edici.
Görkem Şeo, TV100. Öncelikle yarınki maç için başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
UEFA Avrupa Ligi'nde 3 maçta 3 gol attın. Gol krallığına yönelik bir hedefin var mı?
Ya hedeflerim tabii ki var ama bu gol krallığı olarak değerlendiremem. Çok iyi futbolcular, çok iyi golcüler var. Ben bir golcü değilim. Ama tabii ki takımıma her maçta katkı sağlamak istiyorum. Tabii ki gol atmak, asist yapmak çok önemli. Hele günümüz futbolunda çok önemli. Bazı şeylerden daha önemli. Ben 3 maçta atabildim. Bundan sonra inşallah atmaya devam ederim ama tabii ki kazanmamız, hedeflerimize takım olarak ilerleyebilmemiz, gidebilmemiz daha önemli. Bu konuda takımıma yardımcı olabilmek en büyük hedefim tabii ki.
Onur Çubukçu, beIN Sports. Kerem, öncelikle yarın akşamki mücadelede başarılar diliyoruz. Rize hikayesinde şunu gördük. Samandıra'nın girişinde bir slogan var. En önemli maç bir sonraki maçımız sloganı. Ama tabii şu da bir gerçek ki Türkiye'de futbol kamuoyu şimdiden derbiyi konuşmaya başladı. Evet, belki yabancı oyuncular değil ama yerli oyuncular yeri geldiğinde çevre etkisiyle de derbiden psikolojik anlamda etkileniyor ya da şimdiden düşünmeye başlıyor olabilir. Senin o konudaki görüşlerini alabilir miyiz?
Bizim şu an derbiyle ilgili bir düşüncemiz yok. En önemli maçımız bir sonraki maçımız dediğiniz gibi. Şu an tek düşüncemiz yarınki maç. Ben hiç içeride de derbiyle ilgili bir şey konuşulduğunu duymadım. Konuşulması doğru değil bence de. Çünkü önümüzde oynanmamış bir maç var ve çok önemli bir maç var Avrupa Ligi için. O yüzden buna son derece konsantreyiz. Tabii ki derbiler çok önemli. Taraftarlarımız için, belki de ülke için en önemli gün de olabilir. Ama daha ona var. Bir perşembe öncelikle güzel bir şekilde atlatalım. Ondan sonra derbiyi düşünürüz.
<clears throat> Kerem, Fenerbahçe'ye geldikten sonra yani senin için özellikle top kayıplarıyla ilgili istatistikler de tutulmaya başlandı. Yani bazı kesimler özellikle senin top kayıplarını öne çıkartıyor ama gol atmasan da yani asist yapmasan da son maçta mesela Çaykur Rize maçında da bütün atılan gollerin en az iki tane golde bir önceki yani pozisyon hazırlayıcı oyuncu oldun. Bu konu hakkında neler söylemek istersin?
Ben bu konuda biraz açık konuşacağım. Çok beni ilgilendirmiyor gerçekten. İnsanlar konuşuyor. Bir şekilde konuşmak için bir şeyler buluyorlar. Yani biri için bir şey bulmak istersen kaşının altında neden göz var diye de bir şeyler bulursun. İlla ki bir şey bulursun. O yüzden konuşulan şeyler benim çok önemli değil. Ama dediğiniz gibi ben takımıma skor olarak katkı sağlamasam da saha içinde 90 dakika oynuyorsam 90 dakikanın her dakikası koşarak bile takıma yardım etmek için buradayım. Bu sadece benim için geçerli değil, diğer takım arkadaşlarım için de geçerli. Hepimiz bunun için buradayız. Her futbolcu tabii ki gol atmak, asist yapmak ister. Bunun hayali tabii ki çok güzel. Gol attığın zamanki adrenalin, o mutluluk çok daha farklı. Ve attıkça daha çok atası geliyor insanın.
Ama atamadığın zaman tabii ki ister istemez doğal olarak etkisiz, gol atamadı vesaire olabiliyor. Ben olduğum zaman biraz daha ekstra şey oluyor o konuda. Ama bu benim için çok büyük bir kriter değil. Futbolu bilen insanlar, hocalarımız, benim için onların değerlendirmesi önemli. Bu zamana kadar onlardan güzel bir feedback aldığım için ben sadece işime odaklanıyorum. Tabii ki gol atarsam, asist yaparsam, takıma bu şekilde katkı sağlarsam çok daha büyük mutluluk yaşarım. Ama atamadığım takdirde de sahadaki performansım her zaman takım için olumlu olacaktır. Olumlu olmasa da mücadelemle takıma yardım etmek isteyeceğim. Bundan sonra da böyle olacak.
Sinem, buyurun.
Selin Koca, Türk Sports Dijital. Öncelikle yarınki maçta başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Beklentiler dahilinde her sezon neredeyse double double yapmış bir oyuncusun. Bu sezonda 12 maçta 7 gol katkısı verdin. İşin saha içi tarafında işler rakamsal olarak senin için iyi gidiyor ama ben Avrupa maçı öncesi, derbi maçı öncesi senin mental durumunu sormak istiyorum.
Gayet motiveyim. Derbiyi daha düşünmüyorum. Dediğim gibi öncelikle önümüzde bir Avrupa Ligi maçımız var. Çok önemli bir maç. Ben ve takım arkadaşlarım şu an sadece ona odaklandık. Geldiğimden beri farklı bir motivasyonum var. Çünkü ülkemi özledim, ülke futbolunu özledim. Burada şampiyonluk yaşamak istediğimi en başından beri söyledim. Onun için geldiğimi söyledim. Şu an takım olarak çok iyi gidiyoruz. Allah'a şükür. Bundan sonra da aynı şekilde hem Avrupa Ligi'nde hem de ligde devam ettiğimiz sürece benim motivasyonum da her zaman olumlu olacak. Takıma olumlu yansıyacaktır. Sadece ben bireysel olarak da konuşmak istemiyorum. Takım olarak çok güzel bir motivasyonumuz var. Bunu ileriki süreçlere de aynı şekilde aktarırsak çok daha güzel günler olacaktır. Hem taraftarımızla birlikte hem de bireysel takım olarak güzel günler olacaktır. Ama sorunuza gelirsek fazlasıyla motiveyim.
Boğazhan Memiş, Anadolu Ajansı. Kerem, daha önce biz Fred'le konuşmuştuk ve Avrupa Ligi'ni kazanabilecek güçte bir kadroya sahibiz demişti. Sen takımın şu andaki kadrosunu nasıl görüyorsun? Avrupa Ligi'nde sonuna kadar gidebilecek durumda mı?
Geçen maçlardan sonra, Avrupa Ligi maçlarından sonra da söylemiştim. Bizim hedeflerimiz maç maç gidiyor diye. Bu maçta sonra ilk 8'i konuşabiliriz. Sonra işte sonrası son 16, çeyrek final vesaire vesaire. Ben takımımıza inanıyorum. Bence takım arkadaşlarım da buna inanıyor. Ama şu an direkt böyle final oynayabiliriz, finali kazanabiliriz demek biraz uçuk olur. Çok fazlaya kaçar. Bence maç maç ilerlersek, maç maç bakarsak tabii ki bunu başarabilecek bir ekibe, bir takıma sahibiz. Bu kalitedeki futbolculara sahibiz. Neden olmasın? Bence yapabiliriz ama direkt böyle hedefi yukarıya çıkarmak doğru değil. Hem beklenti çok fazla olur ama yavaş yavaş adım adım maç maç gidersek o beklentiyi karşılayabiliriz tabii ki.
Teşekkürler arkadaşlar. Kerem Aktürkoğlu'na da çok teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin.